Beraber yeni bir Minecraft videosu çekiyorum. Evet, bu Minecraft videosu ne diye sorabilirsiniz. Bu Minecraft videosu Kerem'le birlikte benim Minecraft sunucumu aslında göstereceğim burada. Gördüğünüz gibi zaten böyle. Tam olarak ilerlemedim. Yani 5 haftadır falan, 5 hafta oynadık falan yani. Oyun konsoluyla oynuyorum. İlk kez oynuyorum kanala. Bazı sorunlar olabiliyor. Böyle bağlantısı falan kopuyor. PlayStation 3 yoluyla oynuyorum. Envanterimi şöyle göstereyim. En iyisi bu kılıç zaten. Bilgisayardan oynayamayacağım. O yüzden ona galiba çok yol alır. Mesela şöyle göstereyim. Bak şurada şey yok. Sohbet için hileler falan yok. Şunu göstereyim bir de. Bu arada Kerem'i de çağırabilirim. Şu anda bakın. Kişisel oyun modu falan açık değil. <clears throat> Burada başarımlar yapıyorum. Mesela şurada şey yapmıştım. Yani sınır yükseğinden en aşağı doğru atlamıştım. Gerçekten çok iyi oldu. Hatta nasıl desem, bakın şuradan girdim. Çok büyük bir maden var. Orada bitiyor. Ta gökten atladım ölümsüzlük totemiyle. Hatta bir tane daha ölümsüzlük totemi vardı. O nerede? Bu arada burası Kerem'den saklıyoruz. Evet, buradaymış bu da. <coughs> Hastayım galiba, bilmiyorum. Habire öksürüyorum ama hastalık belirtisi görülmüyor. En son iki tane şey yenmiştik. Baskın. Şu kar blokları da şey. Kar blokların neden bu kadar fazla derseniz, bu arada <clears throat> onlarla gizli yer yapacağız. Burada şeker kamışlarımız var. Toplayalım. Bu kadar da falan diyormuşum. Fakat bu kadar değil. Allah. Tamam, koyduk. Şöyle kıralım. Ha, bu arada yorumlarda beni izleyen kişiler lütfen bir like atıp abone olduğunu belirtebilir mi? Tabii lütfen olursanız. Size köylüleri göstereceğim. Gizli yerimi göstereceğim. Neden böyle yukarı baktı? Siz de düşünmeyin. Ben düşüneyim. Bazı sorunlar oluyor oyun başında dediğim gibi. Hova. Evet. Burası benim gizli yerim.
Kerem'den gizli ama Kerem bunu bilmiyor. Burada büyüler var. Burada şeyler var. Hatta buradaki büyüleri göstereyim. İpekli dokunuş var. <coughs> Ayrılma var. Keskinlikler var burada. Güç var. Verimlilik var gördüğünüz gibi. Buranın da gizli yerini göstereyim. Evet. Meşalemiz yok. Böyle bir yerde buraya sandık mı koymuşuz? Varil. Buraya yemek stoklarımızı koyacağız. <coughs> Evet. Çıkalım hemen şöyle. Neden bug'a girdi bu? Evet. Bazen harbiden bug'a giriyor. Aşağıda oynuyorum şu an. PlayStation 3 koluyla oynuyorum. Burada Kerem'le birlikte mesela baskın falan düzenlememiz gereken şeyler var. Mesela Kerem'le birlikte baskın düzenleyeceğiz. Mesela Kerem'in zırhlarını veren falan veriyorum. Kapıyı bir kapatsak. Burada eşeğimiz var. Atımız var. Bu katırımız. Bu Kerem'in atı. Bu benim atım. Burada sandık var. <coughs> İçinde hiçbir şey yok. Okla başarım yapmıştık. Şunu alacaktım en son. Alalım. Burada asıl olan yer burası. Sandığımız burada. Sağ taraf benim, sol taraf Kerem'in. Şuraya Kerem'in zırhları, buraya benim zırhlarım. Yani savaşçı yeri gibi düşünebilirsiniz ama üstünü tam olarak kapatmadım. Şu anda gösterim için oyunu çok kolay modda oynuyorum. Yani bir de Kerem için de Kerem yok şu an, gelir büyük ihtimal. Burası da kule. Mesela buradan oklarız. Şöyle şeyleri oklarız. Bu arada şunu bir açabilirsek çok güzel olur. Çünkü çok yavaş. Yani yarım saat bekliyorum. 64. İyi, tamam. <clears throat> Çünkü bir bu var. Bir de şey var. Oyun konsolundaki şu var. Bug'a bir geçebilir. Aa, tableti düşürüp düşürüp duruyorum. Her neyse ben hemen şöyle yapıp geliyorum. Evet. Bir de bu var. Şurada gördüğünüz gibi şey var. Ne denir? Artık bilmiyorum ama enerjiye. Yapamadım. Ben dünya sırrını yaptım bu sefer. Bu sefer yaptım.
Her neyse, evimizi gösterdim zaten. Köylülerin yerini göstereyim. Şu üst tarafı da göstereyim de bir şey yok. Ha, bir de şurayı göstereyim. Burası Kerem'in kendi elleriyle kazdığı yer. Kaçsak iyi olur. Ses geldi. Büyük ihtimal size gelmiyor. Mikrofonum sadece açık. <coughs> Evet. Burada köylülerimiz var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir atsam. Şimdi takas yapacağız. Baskın yapabiliriz. Nerede şu okçu köylümüz? Şu değil mi? Aynen. Burada şey veriyor. Ha, bu arada size şunu göstereyim. Nerede şu? Aynen. En yüksek seviyem. Bunu maxladık direkt. Burada da bir tane okçumuz var. 3 tane okçu var bu arada. Çünkü çubuk steklerini yenilemiyorlar. Ve ben de bunları bekleyemiyorum. Bazen meşgul olmuyorum. Çok az süreye. Mesela ertesi gün sınavım oluyor. Kaç gündür sınavım vardı. Bir gün boyunca çalıştım. Yarın sınavım yok. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Kaç gündür çekmiyordum. En son Poppy Playtime speedrun'ı yapmıştım. Bu arada 1.19'da oynuyoruz. En üstte göre bakarsanız şöyle göstereyim. <coughs> En üstte bakarsanız 1.19. Çubuklar var. Güzel, güzel. Şimdi bir sürü çubuk toplamamız lazım. 3 tane var zaten bizde. Okçu. Bu arada şimdi siz bana abone olursanız ben çok sevinirim. Fakat abone olmazsanız çok üzülürüm. Yani 24 abonede kaldım. 23 müdür artık, o bile kritik. Bilmiyorum. Nedenini az çok biliyorsunuz. Her neyse, çaktırmayın. İşte Poppy Playtime'da bu arada iyi bir speedrun yaptığımı düşünüyorum. Android olarak. Dünya sıralamasına girsem girerim bu arada. O derece. Bir önceki video yani. Bu video 10 dakikalık oluyor. 10 dakikalık çekeyim. Kanala yükleyeyim. Biraz sonra da tekrar yüklerim, bilmiyorum. Tabii oynayabilirsem hemen şu ağacı da kıralım. Gidip şey yapalım o zaman. <coughs> Kurt var. Besleyemeyeceğim. Evet. Yemeyeceğim. Çünkü oyun modu çok kolay. Neden? Kerem var.
Şimdi köye sınır çekebiliriz. Sınırın içine hiçbir mob doğamaz. Çünkü en son böyle baskın yapıyorduk. Baskın yaparken Revenger şuraya çıkabiliyordu. Bir de üstünde Pleasure olduğunu düşünürsek. Pleasure ne alaka? Yağmacı köylü olduğunu düşünürsek. Yani yağmacı köylüyle Revenger birleşirse köylülerin hepsi ölür. <coughs> Bu denle de <clears throat> hiçbir köylümüz kalmaz. Tamam. Neredesiniz bakalım? Tamam, bu 3 seviye oldu. Ötekilerinin de seviyelerini çoğaltın. Ne yapıyorsunuz siz ya? Of, bu 3 seviyeymiş. Şurada bir tane daha var. Bu arada daha fazla Minecraft içeriklerini seviyorsanız, yani istiyorsanız çekebilirim. Hayır. Ok yaptım. Ok yaptım. Aa! Pardon. Tamam, iyi ki Bedrock'ta böyle bir şey yok. Vurduğum zaman köylü bir şey yapmıyor. Şimdi baskın düzenleyelim. <coughs> Kerem yok sonuçta. İnşallah da gelmez. Tam baskın sırasında. Tamam. Biraz daha totem alalım. Bir de yemek sorunumuz var. Doğru, ben slotlarımda falan çok yemek taşımıyorum. Neden? Çünkü oyun çok kolay modda. Neden? Çünkü Kerem var. Neden? Çünkü bilmem ne artık. Of, burada yemeklerimiz yok. Burada siz varsınız. Burada zaten hiçbir şey yok. Gidelim şunu alalım. Dönme, hızlı doldurma, tozlu karı bırak. Tamam. Tamam. Şimdi gidip totemimizi alalım şu sandıklardan. O totemleri aldıktan sonra <clears throat> Pleasure'lar bizi daha az öldürme şansı olsun. Sonra da totemleri fazlasıyla alalım. Şimdi nerede? Şu küreyi bırakacağım bir kere. <coughs> <coughs> Abi bu ne ya? Her zaman öksürüyorum. Bu arada şimdi biz bunu öldürdüğümüz zaman ölmeyiz değil mi? Ölürsek sabah ölelim zaten. Hiçbir şekilde yaratıcı geçmedim, hemen gördü. Şurayı taş küreklerle kazdım. Tam full burayı. Allah. Bu. Aa, yukarı çıkabilirim. Hayır. Gel buraya. Aa, öldü. Çok iyi PvP'ci değilim. Çünkü nasıl desem oyun joystick'ten oynuyorum. Oyunu. Çekilir misin? Teşekkür ederim. Neden? Neden yok burada ya? Baltayla değiştir şunu. Abi yağmacı köylü yok. Koy. Aa, kırma tuşuna bastım. Bu arada arkadaşlar şey nasıl? Texture pack. PvP texture pack'i vardı, onu almadım. Ya vardı da aldım, şu an pack'lerde duruyor. Hatta açabilirim çıkıp, ama çıkıp şimdi üşendim. Zaten video çekiyorum. 14 dakika olmuş ya. Galiba bu şeyi yapamayacağız. <coughs> O zaman ben durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar buldum. Evet, şurada gördüğünüz gibi keli görünüyor. Şimdi ben onu öldürüp hemen geliyorum. Aa, arkadaşlar ben bunu görmüştüm. Kayboldu bu. En son birazcık geri gittim. Galiba geri gittim diye kayboldu. O zaman ben ev yapayım bu bölüm. Evet, ev yapacağım ben bu bölüm. O yüzden birazcık odun kasalım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, odunları kastım. Bir stack, hatta 70-84 tane şey kastım. Bir de birazcık şunlardan kastım. Belki işimize yarar diye. Şöyle gidip de ben hemen şeyimi alayım. Küreğimi. Oba, buradan hemen küreklerimi alıyorum. Peki dokunuş. Bu olmaz. Şunu al. Şunu al. <coughs> Bu arada çok kötü boğazım. Kaç gündür öksürüyorum. Hemen şöyle.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Evi bitirdiğim zaman yukarıdan yüksek bir şekilde gösteririm veya ben hemen zeminlerini kazıyım. Evet arkadaşlar, böyle bir yer kazdım. Oyun konsolu şu an kafayı yedi. Heh, tamam, bağlandı. Şöyle bir yer. Buradan şurayı hesaplamadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Galiba burası 8 değil. Evet. Burası 8 değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Evet. 8'e 8'lik yapmışım. Burası 4'e 4'lük olacaktı. Burası küçük olacak. 1, 2, 3, 4. Buradan olması lazım. Ama buradan 4'ten. Her neyse ya, böyle de olur aslında. Yanlış yapmışım. Olsun, sıkıntı olmaz. Şimdi bunu <clears throat> birazcık alıyoruz. Şöyle koy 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 koy. Tamam. <coughs> Bir tane fazladan koymuşuz. Bunu buraya koy. Bunu böyle. Tamam. <clears throat> Şimdi bu zeminlerin hepsini şeyle kaplayacağız. Bu tahtalarla kaplayacağız. Belki değiştiririm sonradan. Bilmiyorum, kritik değiştirmem de. Çünkü şimdi değiştirirsem daha güzel bir blok bulabilirim. Her neyse, hemen şöyle zeminleri kaplayıp geliyorum. Arkadaşlar zeminleri koydum. Oyun konsolu <clears throat> bir şey olursa göstereceğim. Ha tamam. Böyle bir zemin oldu. Tek garantisi burada şey olması, yani şurayı bir kırayım. Burasıydı değil mi? Aynen. Evet, gördüğünüz gibi buranın şey olması, yani su olması. <coughs> Şöyle şunu koyuyoruz. Şimdi şuradan koymaya başlıyoruz. 2, 3. 3 tane 3 tane böyle köşelerinden koyuyoruz.
Koyup geliyorum hemen. Evet, 3'e 3'lük koydum. Böyle göründü şu anlık. Aralarına full cam koyacağız. Sonra bu tepelerini galiba 4'e 4'lük yaparım sonradan, bilmiyorum ama aralarına cam koyup hemen geliyorum. Cam stoğumuz vardır büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, evimizi bitti. Tavanını istediğiniz gibi bakırlardan bilmem nelerden yapabilirsiniz. Kırmızı halı falan koyarım önüne. Hatta şöyle yapalım. Ve artık evimiz bitti. Buralara artık süslemeler yaparsınız. Evet, video bu kadarlıktı. Bu evi birlikte sonraki bölümlerde süsleriz. Hatta ben süsleyip de gösterebilirim, bilmiyorum. Evi böyle yaparsanız daha güzel olur. Sonra buraları slab'le şey yaparsınız. Evet, ev bu kadar. Evler böyleydi.
Abi son bir şey söylemek istiyorum.
Bu arada Kerem de geldi. Evet Kerem.
Duyuyorlar değil mi şu an beni?
Evet, duyuyorlar.
Like atıp abone olmayı unutma. Ben kaçtım.
Büyük ihtimal Kerem'in sesi az geldi ama görüşürüz.